Herkese tekrardan selamlar. Mid kaldı. Faşa aldık. Ee, çok hakim olduğum bir hero değil ama bakacağız. İnşallah fitlemeyiz. Takımdan da küfür yemeyiz.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Efsunlu botla başlayacağım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Karşımda Julian var.
Minyonlar doldu.
Hayır, Harley var. Üf, Harley'i de hiç sevmiyorum ya.
İntikam beni kör etti.
Çipimiz var ama
Gerçekler yüksekten görülür.
bakalım ne olacak. Harley ortalıkta görünmüyor. Muhtemelen birazdan gelip benim tepeme çökecek. Çökmedi.
Acımı hisset.
Kuşum görünmesin. Benedetta orada bir şeyler deniyor.
Toplan! İntikam için Toplan!
Güzel.
Anlaşıldı. Impressive.
Kuşum yok.
Düşman katledildi.
Gelemiyorum.
Takım arkadaşın katledildi. Vermiş iki de iki.
Şanslı günündesin Harley.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Şuradan biraz altın dızlayacağım. Allah bereket versin.
Takım arkadaşın katledildi. Eline sağlık. Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Cav hayatımı kurtaracaktı az kalsın ya.
Düşman katledildi.
Bu kadar kalabalık olacağını düşünemedim.
Düşman ikide iki attı. Rakip seviye dört oldu. Seri katil.
Harley öldü.
Toplan. Tamam.
Şuradan Rafael'e.
İkide iki. Bir düşmanı katlettin.
Evet.
Bir düşmanı katlettin.
Gel bakalım. Minnoş şey.
Ölmeyelim lütfen. Şuradan biraz daha altın dızlayalım. Kaçalım.
Geri çekil.
Geri gelelim. Ay. O ne saçma bir skill'di.
Ölüm ensende. Kaplumbağada toplan.
Manam bitiyor, hemen base'e gidip gelmem lazım. Çift portal atarsa X P'ye destek atarım. Açmadı. Koridorumu itmeye gidiyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Harley de geliyor.
Adalet mi? Buyurun bakalım. Gökyüzü benim dünyam. Seri katil. <laughs> Düşman katledildi. İkide iki.
Evet. İtemlere bakamıyorum şu an, çok yoğunum. Şuradan Hanabi'yi alacağım.
Gerçekler yüksekten görülür. Düşman katledildi.
Evet.
İntikam için yaşıyorum. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Anlaşıldı. Gökyüzü benim dünyam. Durdurulamıyor. Buraya kadar.
Neyse, Julian'ı aldık, öyle öldük hiç değilse. Ultiyi açınca öyle panikliyorum ki böyle.
Kahraman diriltildi.
Elim ayağım dolaşıyor, nereye basacağımı kestiremiyorum.
Ölüm Düşman katledildi. Geri çekil.
Ölmezsen kaybetmezsin.
Veri, açalım kanatlarımızı. Bir düşmanı katlettin. Ezip geçti. Ha, takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Saldır.
Harley gelene kadar keşke midi biraz itebilsek.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama gelmiştir çoktan. Gönlü yola düşmüştür.
Ha, İntikam beni kör etti.
Aldık galiba.
Şuna bir tane daha vursam gider be.
Bir kuleyi yıktın.
Git. Ya git.
Katledildin.
Of.
Nihayet her şey bitiyor.
Parlayan asamızı aldık. Yıldırım copuna doğru yürüyoruz. Aynen. Sonra kristal alacağım.
Arkadaşın katledildi. İkide iki. Üçte üç. Acımı hisset.
Harley kayıp.
Saldır.
Burada.
Kuleniz saldırı altında.
Cop da bitti.
Bir düşmanı çekil. İkide iki. Üçte üç.
Git ya.
Ah.
Değnek mi yapsam?
Takımın bir kule yıktı. Eline sağlık.
Ama kristal de almam lazım. Neyse bundan sonra da onu alırım o zaman.
İntikam için yaşıyorum.
Julian aşağıya itiyor.
Efsanevi. İkide iki.
E hani burada minyon yokmuş ki.
Toplan. Tamam. Bir düşmanı katlettin. Toplan. Saldır. Adalet mi? Tamam. Buyurun bakalım. Düşman katledildi.
Bir de kristalim olsa var ya şu an tadından yenmez.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Turtle da bende kaldı.
Gerçekler yüksekten görülür.
Ortayı itip gelmem lazım. Ay git git.
İntikam ve kahraman diriltildi.
Güzel doşladık.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Skillim yok.
Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Değneğim de bitti.
İkide iki. Seri katil.
Güzel.
Impressive. Bu çok iyiydi.
Hemen kristale başlayacağım.
Buraya kadar.
Kaçamadık. Canımız sağ olsun.
Nihayet her şey bitiyor.
Lucas orayı alacak gibi oldu, alamadı. Harley düştü.
Katil ikide iki.
Yo, evet. Şurada şey var, Julian.
Acımı hisset. Durdurulamıyor.
Ya
Alnı.
ultime elim çarptı.
Bir kule yıktı.
Neyse, görmediniz, öyle bir şey yok.
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Vermi, açalım kanatlarımızı. Toplan. Gökyüzü benim dünyam. Katledildin. Düşman katledildi.
Hadi kristal. Ha gayret.
Arkadaşın katledildi. Efsanevi. İkide iki.
Lucas hiç ölmemiş bu arada.
Katletti.
Eline sağlık.
Takımın bir kule yıktı.
Aşağı gitmemiz lazım.
Ölüm ensende.
O farmı benim Benedetta'dan önce almam lazım. Beni bekle. Hepsini aldı ya, vicdansız.
Geri çekil. İntikam beni kör etti. Ezip geçti.
Tüh, kuşum boşa gitti.
Buraya kadar. Katledildi.
Ya nereye düştüm ben ya?
İkide iki.
En çok ben ölmüşüm takımda. Lucas yargı dağıtıyor. Yürü be. Lord yukarıdan gidiyor. Evet, bitti oyun.
Rakip katledildi.
Harley bunu koçlayamaz zaten.
Evet. Ben keyif aldım. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. Yani bu nasıl oyuncu, bu nasıl oynuyor, bu nasıl itemler diyebilirsiniz içinizden. Ee, önceki videolarımda belirtmiştim zaten. Henüz yeniyim ve çok bir bilgim yok itemler ve çarlar hakkında. O yüzden burada kendimi hem geliştirerek hem de sizinle bu süreci paylaşarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum. sekiz nokta bir yani bence güzeldi. Eğer siz de beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz videoya beğeni atıp yorumlarınızı yorumlarda belirtip kanala da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.